Evet dostlar, hem barış anlaşmamız bitti hem de istediğim C V'yi aldım. Eğer otuz C V yaparsanız, otuz Spy Network yaparsanız buradan e, Invasion ne bir şey Invasion şu an okuyamadım, kusura bakmayın. E, buna basarak abi özel bir C B alabiliyorsunuz. Bu C B peki ne işe yarıyor? Hemen ben size bir göstereyim. Şuradan Declare War diyeyim abi. Hemen C B'mi seçeyim. Akkoyunlu da geliyor. Onu istiyordum zaten. Bir ilerlesin biraz tarih. Şimdi savaşı açtım gördüğünüz gibi. Peki abi bu C B ne işe yarıyor? Şuradan gördüğünüz üzere abi. E, neredeydi abi? Aynen. Establish eyalet diyebiliyorsunuz. Yani bu arkadaşı eyalet olarak alabiliyorsunuz. Ve bu sayede abi Suriye'yi tamamen bedava bir şekilde yemiş olacağız. Ben Suriye için güzel bir ordu ayırmıştım. Hemen o orduyu yollayacağım. Bununla beraber kimler geldi abi? üç tane arkadaş gelmiş. Bir de Has, e, Hassa gelmiş. Akkoyunlu gelmiş. Bir de Suriye. Bunlar bize karşı hiçbir şey yapamaz küçük ülkeler zaten. Bunları rahatlıkla yiyeceğimizi düşünüyorum ben. Gördüğünüz gibi böyle müthiş bir kolay bir savaş oldu. Böyle nasıl diyeyim? Ee, bir şeyden e, şey çeker gibi, yağdan tel çeker gibi. Yani çok rahat bir savaştı. Hızlıca Suriye eyalet yapıyoruz. Bunun, bunun bizim için çok büyük bir önemi var. Ee, bu arada bu ne eyalet olarak geliyor? Rehin eyalet değil miymiş? Okey, anladım. Ee, şimdi Suriye'nin bizim için önemi ne? Hemen şöyle size göstereyim. Şurada bir Memlük görevi vardı değil mi? Aynen, gördüğünüz gibi abi bu Memlük görevi tamamlandı. Ve bizim şu an Memlük'e karşı bir e, ayrıyetten bir C B'miz gelecek. O C B ile saldırıp abi hızlısından, bakın hızlısından abi şey oturmamız lazım. <clears throat> Başkentine oturmamız lazım. Başkenti neresiydi Memlük'ün? Ee, burası değil mi? Aynen, kapitali burası. Burayı hızlısından bizim oturmamız lazım. Hiç kimsenin değil. Neyimiz var neyimiz yoksa onları oradan saldıracağız. Ee, yirmi dörtlük birimde hemen bir Memlük sınırına çekeyim be. Dekadensimi bir arttırırım diyor ya da Anadolu'da yirmi ikilik bir isyan çıkar diyor. Ee, şu ordumu ben şurada bir isyancı kesimi yollamıştım ama bir dakika, şu Sırp isyancısını bir kesin, ondan sonra ben bunu bir kabul edeceğim. Abi dekadensi hiç gerek yok. Gelsinler. Gelsinler. Neredeymiş abi? Buradaymış. Şeyler isyan etmiş. Tamam, onu hallederiz ya. Onlar bir şey değil. Ee, military power karşında para. Port defense veriyor abi. Çok güzel bir şey değil ya. E, işimize yaramaz yani. Benim öyle pek bir işime yarayacağını zannetmiyorum. National Manpower yerine başka bir şey de seçebilirdik ama neyse kalsın. Hemen şu orduyu hatta buradan değil de şuradan bir götürebilir misin? Şuradaki isyanı durdursunlar. Abi bunlar kim ya? Bunlar, bunlar neyin isyancısı abi?
Kimin isyancısı bunlar? Bir dakika. Ha. Ee, okey, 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 okey. Hani şuraya bir gidelim. Bu arada benim Suriye'yle de aramı da düz-, e, düzeltmem lazım. Düzelteyim ki abi bu arkadaşları da rehin eyalet yapayım. Bu arada buradan bir tane daha toprak aldım. Haberiniz olsun. Ee, nasıl aldım derseniz, e, yani bildiğiniz ilişki falan geliştirdim. Öyle aldım. Bu arkadaş da bize gelecek gibi abi. Bu arkadaşı ne yapabiliriz? Influence Nation yapabiliriz. Bir influence'layalım şu arkadaşı. Şöyle bir şeyimiz gelsin, diplomatımız. Hatta savaştan önce şu arkadaşı bir kendime alayım. Buradan da bir de send gift yapmak istiyorum. Send gift'e tamam ya, değil mi? Aynen. Buradan bir yirmi beşlik bir send gift yapalım. Aynen yüz doksan ilişki oldu. Hemen geleceğim, diyeceğim ki bedava İtalyan toprağı varken alalım. Bunu yapacağım. Hop. Üzerine bir de promote eyalet demem lazım. Tamamdır. Bir de üzerine bir de reign eyalet diyebilir miyim? Şey girmeden önce. Çok güzel. Çok güzel. Gördünüz mü abi? Ne harcadım? Hiçbir şey harcamadım. Hiçbir şey. Bedavaya bir tane daha İtalyan toprağı abi eyaletimiz oldu. Çok güzel. Bu arada Fransa yine dayak yiyor. Abi benim şansıma, tamam mı? İtalya'da oynarım ya da Almanya'da oynarım. Böyle leş gibi böyle O P bir Fransa çıkar. Ama Osmanlı'da oynayınca abi Fransa'ya nedense bir şey oluyor. Ben anlayamadım yani, cidden anlayamadım. Fransa bir kuduruyor, bir şey oluyor. Ee, Fransa'nın aslında buradan Portekiz as-, almak daha mantıklı olur bizim için. Şu an niye? İspanya'ya karşı bize bir düşman lazım. Venedik de buraya gelmiş. Bu biraz sinir bozucu. Ee, bu arada eğer puanım yetiyormuş, aynen yetiyor. Ben Bohem'i de elaylamak istiyorum. Bohem de bizim hem Venedik savaşlarımızda hem ileriki Macar savaşımızda hem de Polonya savaşımızda birebir yardımcımız olacak. Hatta ben buna bak toprak moprak bir şey deyince bu adam hemen koşuyor yani. Ee, Fadıl bizim şeyimiz değil mi? Bir dakika. Bizim Reyn eyaletimiz değil mi? Sen de Reyn eyalet ol. Şu an biz bu arkadaşı abi şeyden girebiliyoruz değil mi? Conquest değil. Ha, dur görevi almadım. Şuradan ben bir oyunu kaydetmek istiyorum bazen. Çünkü eğer onun başkentine biz giremezsek, e, patlıyoruz abi. Yalan oluyor. Ondan dolayı ben bir, bir şurada bir kaydedeceğim. Onun haricinde benim başka ordularım da vardı sanki. Tamam. yirmi dört birim burada. yirmi beş birim burada. Bir, bir, bir yirmi bir falan daha vardı. Aynen onu da buraya yolladık. Onu da ben hemen bir şuraya yollayacağım abi sınıra. Gelsin. İçi de biraz dolsun o sırada hatta. Ee, prestijime şu an bana bir şey gerek yok. Çok fazla. Şu beklesin biraz daha. Onu biraz daha bekleteceğim maalesef ki. Buradan bu arada diplomatik repetition, e, repetition veriyor. O çok güzel abi. Hatta ben bir şunu şuraya yollayayım da. Çok da uzatmaya gerek yok bu arada. Bir yandan şu isyanı basalım. Çok güzel abi. Şok generali verdi. Buradan hemen ne yapacağım abi? Görevi kabul ediyorum. Tamam mı? Tak. Ondan sonra Memlük'e özel bir C V'm geldi şu an. İniyoruz abi. Az önceki C V gibi. Aynen bak. Innovation. Ne yapacağım? Başkente. Şimdi şu orduyu alacağım. Şu ordunun başına en güzel komutan... Hmm, biraz daha güzel bir komutan lazım bize ya.
Şu arkadaşı şunun başına vereceğim. Tamam mı? Bunun da başına şey vereceğim. Hmm, bu yeniyi verelim. Çok güzel komutanlarımız yok maalesef ki. O da büyük ihtimal Army Professional'dan dolayı. Hatta benim aslında bir şeyim varken bir tane daha general bir basayım. Çok güzel abi. İstediğim general geldi. Tamamdır. Ben sen bunun başına sen geç. E, ayırdım istemeden. Birleştir. Bunun başına sen geç. E, az önce bıraktığım arkadaşı da sen al. Ben hızlıca bir Anadolu işi yapayım. Şimdi e, normalde bunun bir olayı vardır. Olayını da ben size göstereceğim. E, bir event gelir. Bu eventi bekletmemiz lazım. Kıbrıs'ı almayacağız. Hmm. Şamar çıkmış bunun içinden. Bu biraz kötü oldu. Bu bayağı bir kötü oldu. Neyse, neyse. Ben şimdi bunu abi koşarak bunun başkentine doğru yollamam lazım. Hiç kimse oturmamalı. Hatta elay melay hiçbir şey çağırmayın. Bunun başkentine oturana kadar. Oturduktan sonra ne yaparsanız yapabilirsiniz. Ondan sonrası size kalmış. Dur, ben şuradaki şeyi isyancıyı bastıracaktım. Ben şuraya bir gideyim. Ee, kaleyi de hızlıca patlatacağım. Tamam, ordumuz orada otursun. Zaten çok güçlü bir ordu. Yani ben şey zannetmiyorum. Ee, onu orada yiyeceklerini falan hiç zannetmiyorum. Ondan sonra da başkentlerine doğru ilerleyeceğiz zaten.
Evet dostlar, Fall of the Memlük Sultanate geldi abi. Bu ne demek abi? Yukarı bastığınız gibi bastığınız gibi abi Memlükler sizin himayenize girecek demek. Ee, ben şurada küçük bir denemek yap, yapmak istedim. Dedim ki acaba şunu vasal alsam şuradaki toprakları ilerleyebilir miyim diye düşündüm ama büyük ihtimal öyle bir şey olmayacak. Ee, yapacak bir şey yok, öyle bir şansımı deneyeyim dedim. Şimdi buradan Memlük'ten ne alabiliyorsunuz? Alabilirsiniz. Ben buradan Medine'yi abi özgür bırakacağım. Bunun en büyük sebebi şu. Ee, ya çünkü Medine bize lazım, anlatabiliyor muyum? O, yani Medine demişim. Mekke bize lazım. O yüzden Mekke'yi özgür bırakacağım. İlerleyen zamanlarda kendim saldıracağım. Orayı kendim saldırıp almak istiyorum. Ee, buradan bütün parasını marasını her şeyini alacağız abi. Ve onun haricinde nasıl diyeyim? Hicaz'ı saldık. Suriye'ye bir iki toprağını verdik abi. Şimdi bunu demand'ı yolladınız, tamam mı? Bu tamamdır. Bu şu an savaş bitti gibi gözüküyor. Bir de buradan buna basıyorsunuz. Tak. Tak. Gördünüz abi. Burası ne oldu abi? Eyaleti Mısır oldu. Ama şöyle bir sıkıntıyla karşılaşacaksınız. Eyaleti Mısır olmanıza rağmen bu arkadaş size karşı hiçbir zaman e, sadık olmayacak. Yani size kolay kolay sadık olmayacak. E, loyalty'si düşük olduğunu, yani düşükmüş gibi gözükebilir ama yani size karşı bir düşmanlığı var. Çok borca girmiş benimle savaşırken. Bayağı bir borca girmiş bu arada. E, şu Suriye'de abi bir Reign eyalet yapalım. Şimdi şu arkadaş da artık yalandan bir daldık. Yalandan daldıysak artık vasal mı alalım, ne yapalım ya da clear offer diyelim, bir parasını alalım, geçsin gitsin ya. Sonra biz buna bir ara dalarız. Benim çok umurumda değil yani. O toprak abi aşırı değersiz topraklardan birisi orası. Ee, buradan Tunus'a Tunus'a doğru gitmemiz lazım. O yüzden şuraya bir ordu yolluyorum. Tunus'un herhangi bir elayı var mı? Yokmuş. Çok güzel abi. Şuradan gördüğünüz gibi e, bu arada korularını da yapayım. Aldığım yeni toprakların. Bunlar da zaten büyük ihtimal son topraklar diyebiliriz. Bir de Akkoyun'u tutacağız. Akkoyun'u tuttuktan sonra abi hiçbir şey kalmayacak. Bu arada ben bunun Akkoyun'la ittifakını bozdum mu? Okey, bozmuşum. Çok güzel. Hatta Şirvan varmış. Şirvan'ı da çağırsam geliyor mu kimse? Geliyormuş. Akkoyunlu ile peace'im de abi bittiği zaman bu arada Ak demişim. Ak mıydı kara mıydı? Aynen. Akkoyunlu'yla bir işim bitince de abi Akkoyunlu diyeceğim. Şimdi şu görevlerden abi şey gelmesi lazım. Yanlış hatırlamıyorsam bir bakalım. Ee, aynen. Tunus'a Conquest gelecek abi. Hızlıca bir ordumu oraya çekelim abi. Hızlıca bir tane de Tunus savaşı patlatalım. Biraz agresiflik yedim yaptım bu hareketten dolayı ama yapmam gereken bir hareketti. Ona yapacak bir şey yok yani.
Şimdi görevimi aldım. Görevimi alır almaz yeniden gördüğünüz gibi aynı şey geldi abi. Ee, Conquest işte Innovation abi. Hemen basıyorum zaten şu an Tunus'un böyle adam akıllı bir ordusu kalmamış. Hızlıca Tunus'ta yiyeceğim. Tunus'tan sonra belki bir Aragon savaşı patlatabiliriz. Ee, Peace'ten de yapacağımız şey şu abi. Establish'te eyalet. Bu kadar abi. yüzde altmışlık bir şey istiyor. Orduları yok. Hiçbir şeyleri yok. Bunları rahatlıkla yenebileceğimi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bizim için aşırı free, aşırı beleş bir savaş oldu abi. Hemen buradan demandım yolluyorum abi. Tunus'ta eyalet yapıyoruz sonunda ama şöyle bir şey var. Tunus'u eyalet yapmamın çok bir önemi yok. Çünkü Aragon yani maşallah ne varsa ne yoksa götürmüş abi, yemiş arkadaşı. O bizim için biraz sinir bozucu ama Aragon'dan da bunları bir ara bir karşılığını alacağız abi. Bunun bir karşılığını vereceğiz. Ee, şurada bir görevimiz daha bitmiş olması lazım değil çünkü abi ne diyor? Ee, ha, bu Memlüklerle alakalı bir şey. Aynen Tunus'u böyle tamamen yani Tunus'un bütün korlarını almamızı istiyor. Bunu yapınca da abi şey gelecek artık. Hmm, Morocco tarafına doğru ilerleyeceğiz. Eyalet Endülüs olayları falan filan da var. Hatta şunu bir yapalım abi. Bu Eyalet Endülüs olayını ben hemen bir göstereyim. Şuraya bir gemi yollamamız lazım. Şöyle bir gitsin şu arkadaş bir şuraya. on dört tane de şeyimiz varmış. Ha, çok güzel abi. Bunun yanına bir tane de üç tane de şey basarsak aslında çok güzel olur. Şimdilik ordularımızı bir tık Tunus'tan çekeceğiz. Ee, bu arada Macara'da Bohem saldırmış. Yani bu, bunun karşılığını vermek zorundayız maalesef. Bunun bir karşılığını vermek zorundayız. Burayı da özgür bırakmışlar. Çok güzel abi. Buraya saldırıp aslında şuradan dört toprak alabiliriz. Üzerine buradan da bir beşinci toprağımız gelecek zaten yakın zamanlarda. Şu arkadaşlarla da ilişkimi geliştiriyorum. Ya bu bizim için bir yandan kötü oldu çünkü ben Bohem'i ittifak olarak görüyordum. İttifaklığımız bundan dolayı bir nebze yıkılacak olabilir yani. Çünkü adamlar benim istediğim toprakları bir, bir nebze de olsa ele geçirmeye çalıştılar. Ya bu kesinlikle aramızı bozmadı Bohemia, haberin olsun ama ileride bu konu hakkında konuşacağız seninle, merak etme. Muah! Harbiden muah! Bu lider de çok iyi ama Süleyman geldi. O geldi abi. Oyunun en O P yöneticilerinden biri abi. Kesinlikle abi. Buradan Süleyman'ı alıyoruz. Ne olursa olsun abi şu abi hızlıca öldürmemiz lazım. Acilinden artık asıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Ordunun başına mı atıyoruz? Bu Süleyman'ı getirmemiz lazım abi. Süleyman bizim için çok güzel oldu abi. Oyunun dediğim üzere en O P liderlerinden biri Süleyman abi. Süleyman'ın gelmesi bizim için Böyle bir olaydı yani. Şimdi araya kaynayan unuttuğumuz bir savaş daha var. Bu da çok beleş bir savaş olacak abi. Ne savaşı? Dulkadir Savaşı. Bu da bizim korlarımızı alacağımız güzel bir savaş. Bu saatten sonra zaten Müslümanlardan hiç kimse bize karşı gelemez. Yani adam akıllı bizden daha güçlü abi. Müslüman şu an kaldı mı? Kalmadı. Bakayım abi bunlar neymiş? Oo, Great Horde Müslümanmış ama yani onlar da bize karşı gelebilecek bir Müslüman grubu değil, merak etmeyin. O yüzden Müslümanlara karşı rahatlıkla artık ilerlemeye başlayacağız ve şu artık Anadolu birleştirme görevini de tamamlamak istiyorum açıkçası. Gördüğünüz gibi abi burada da anlaşmamızı yapıyoruz. Zaten yani dediğimiz üzere çok basic bir savaş oldu. Bedavaya yemek yani bedavaya toprak diyebiliriz. Şuradan da topraklarımızı korlayalım. Ee, hala benim aklım şurada takıldı ya. Bu çok kötü oldu ya. Bu aşırı kötü oldu ki az bir toprak da almamışlar. Bayağı büyük topraklar almışlar. Maalesef ki abi ilerleyen vakitlerde bir Bohemia ile bir görüşmemiz gerekecek. Böyle şeyler yaşayacağız yani. O konu hakkında yapabileceğim hiçbir şey yok maalesef ki. Yani isterdim ittifak olmak çünkü özellikle Polonya'ya karşı bize karşı yani çok büyük bir ittifak olacaktı ama olmadı be gülüm. Yani yapacak bir şey yok, olmadı yani. Şimdi abi bedava bir savaş daha gördüm. Bunun beş K ordusu var ve hiçbir şey yok tam anlamıyla. Ee, Reconquest'en aslında dalabilirim bu arkadaşı. Niye dalmayayım? Ee, Transilvanya orada kalsın abi. Eyalet tutunuzsunuz. Reyn eyalet değil mi abi? Reyn eyalet mi yapsak? Yok kalsın onun çünkü oradan alacağımız daha büyük toprakları var abi. Ee, bedava bir savaş gördüm. Şu bedava savaşı yapacağım. Ondan sonra şöyle bir İtalya'ya koşacağım. Çünkü İtalya'da çok büyük bir olay var. O olay hala gerçekleşebilir diye tahmin ediyorum. Ondan dolayı İtalya'ya koşmadan önce abi bir şunu yapalım. Ee, olayı da ben size göstermek istiyorum. Bu arada kolonizmi biz benimsedik mi? Kolonizm gelmiş ama benimsenmemiş. Ve buraya hiç gelmemiş. Ee, ben şöyle bir boş boş devlerimi bu arada basayım. Çünkü kolonizmi artık getirmemiz lazım. Tarih olmuş kaç? Yani gördüğünüz gibi bin beş yüz on gibi abi aslında kolonizmi almamız lazım. Hatta alabiliyor muyuz? Hmm, yeterli paramız olursa alabiliyoruz ki yeterli paramız yakında olacak. Ben şu bir bedava savaşı şurada bir yapmak istiyorum abi. Şu yirmi dörde bir alayım da hızlıca savaşı bitireyim. Ondan sonra abi İtalya'da çok büyük bir savaşımız olacak. Eğer o savaşımız gerçekleşirse yani imparatorluğumuz çok büyüyecek ya. Harbiden çok büyüyecek. İmparatorluğumuz çok yaşa diye gezeceğiz. Neyse ben şuradaki free savaşı hemen bir halledeyim o sırada.
Gördüğünüz gibi barış anlaşmasını yapıyorum, zaten çok free bir savaş tabii. Hiçbir şey yapmadım. Sağa sola yürüdüm. Yani yaptığım başka hiçbir şey yoktu neredeyse. Ee, bir yerleri siege'lemesini engelledim. Şimdi bakalım içerimizden mantıklı devletler çıkarabilecek miyiz abi? Korlamak istemiyorum çünkü. Korlamakla uğraşmak daha istemiyorum. Aynen bak, Irak çıktı abi. Sen neredesin abi? Sabahtan beri ben seni arıyorum. Ee, Irak'a verelim abi. Gördüğünüz gibi şu an on beş tane şeyimiz oldu abi. Ee, transport gemimiz oldu. Hemen şunu şuraya götür götüreceğiz. Gitsin mi buraya? Ayrıyetten artı bir stability geldi. Çok güzel. Bohemia bana bilgi satacakmış. Satsın. Ee, buraya gelince abi şöyle bir görevimiz tamamlanıyor. Bu zamanda daha önceden yapmam gereken abi Emevileri kurtarma gö-, e, Endülüs'ü kurtarma görevi, e, kazanıyoruz. Ee, buradan basıyoruz abi. İşte ne yapacaksın diyor abi. Ee, we can risk, risk demeyeceğiz abi. Monarch'lara sıkıntı olmayacağız. Endülüs'leri abi alacağız. Buradan da güzel bir abi gelecek. Stability Modifier. Yani development falan veriyor abi. Alınabilir mi? Kesinlikle alınabilir. Alttaki prestige'e de isterseniz gidebilirsiniz. Yani çok önemli büyük bir görev mi? Hayır değil ama yani yapılabilir şeyler.
Evet dostlar, Provence'ı alarak abi bitirdim. Provence'ı kendi vasalım haline getirdim ama Provence'la kalmayacağız abi. Ee, savaş bitmeden önce şu ordumu şuraya bir yere götüreyim. Bir şu siyah bayraktan ben bir kurtulmak istiyorum. Abi dört bir üç ne ya? dört bir üç ne? Dur bu arada şeyim gitmiş. Boğdur. Abi şeyim nerede benim? Ee, kanuni nerede? Bize bir kanuni gelmişti abi. Ona ne oldu? Yalan mı oldu? Nasıl yalan oldu abi? Yani o yalan gidip dört bir üç mü geldi yani? Cidden sen şaka mısın abi? Şaka yapıyorsun, ben anlayamadım ya. Yok böyle bir şey ya. Ee, buradan şey de alacağız. Bu arkadaşı da alacağız abi. Korsika'yı da alacağız. Ee, Memlük eyaleti de bitti abi. Şunu da basalım abi. Aynen, buradan puanlarımızı alalım. Hızlıca şu ordumu bir Black Flag'den çıkarmam lazım. Çıktığı gibi abi. Çıktığı gibi kimse abi almadan ne yapacağız? Bu arkadaşı da alacağız. Ee, Pers geliyormuş, gelsin. Sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok abi. Great Horde'u e, yanımıza almayacağız. Güzel olur abi. Pers'e Great Horde'un ittifaklığını bozmuş olurum. E, Lucca gelir mi diyor karşı tarafta. Aslında biz Lucca'ya karşı bir şeyimiz oldu mu? Yönelmemiz oldu mu? Olmamış abi. Belki alandan bir Lucca'yı da bu arada yiyebilirim. Neden yemeyeyim? Değil mi? E, improve çakacağız. Çakmamız lazım. Bunu eyalette yapmalıyız. İyi o zaman. Ben buradan giriyorum abi. Çok güzel olur. Buradan sadece Korsika istiyorum. Korsika haricinde başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ee, Pers'e Great Horde'la uğraşsın. Ben, beni pek uğraştırtmasın. İstemiyorum. Ee, Fransa gelirim diyor. Hiç istemiyorum abi. Şöyle kolay bir savaşa doğru ilerlememizi yapalım o zaman. Ceneviz'den böyle bir alım yapıyorum. Savaşı biraz hızlı bitirmiş olacağım. Normalde çevrelerindeki devletlerden bir şeyler de alabilirdim ama almayacağım. Ee, çok agresifliğe girmek istemiyorum açıkçası. O yüzden Cenova'dan sadece bunları alıyorum. Hemen çıkıyorum. Bunu aldıktan sonra ne yapacağım abi? Provence'a geleceğim. Provence'a diyeceğim ki keşke şuradan çıkmadan önce bir ordumu yürüseymişim. Daha iyi olurmuş. Ee, Provence'a geleceğim, diyeceğim ki abicim al Provence. Neredesin abi? Ee, Provence, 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 Provence.
Ha, Provence. Provence diyeceğim ki al şu toprağı diyeceğim. Al evladım diyeceğim. Ee, Korsika. Şimdi Provence Korsika'ya verdim. Ne olacak abi? Şu görevlerden abi Provence'ı bulabilir miyiz? Ee, Provence, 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 Provence. Aynen gördüğünüz gibi. Abi bu Korsika'yı alınca tamamen buraya abi claim alacak. Gördüğünüz gibi claim alacak fulllemesine. Der demez abi İspanya'yı olmuş ve İspanya'nın himayesine girmiş. Fransa da geliyor değil mi? Aynen aynen. Şimdi buradan güzel bir savaş yapacağız abi. Çok güzel bir savaş döneceğiz. Siz merak etmeyin. Ee, ama ordularımı ilk önce şey çıkarmam lazım. O biraz bizde yalan oldu. Abi gördünüz mü? Kor. Tamamen kor abi. Buralar Provence'ın tamamen koru. Ve ben buna daldığım zaman Reconquest'ten de alabiliyorum. Yani gördüğünüz gibi efsane bir şey abi. Ee, bunu kullanacağız. Fransa'da hafiften bir güçlenmeye başladı aslında. otuz altı K ordusu var. İspanya'da versiniz çünkü bu kolonyal giden bir İspanya. Kolonyal giden İspanya'ya dövme kadar kolay bir şey yoktur. Hatta e, ben şu gemi geri şuraya koyayım. Bu arkadaşı diyeyim ki dur Fransa'dan gel geç izni al. Ee, neredesin abi? Access for Military Access. Aynen Military Access'imizi de aldık abi. Fransa hemen sınırına gireceğiz. Hemen buraya. Hemen şuraya ya da şöyle diyelim. Hemen şuraya gideceğiz abi. Bundan sonraki hedefimiz İspanya. Hatta bütün ordularımızı Fransa'ya da dayayabiliriz. Bir tane de Afrika'da ordu bırakabiliriz. Büyük ordumuz vardı bir tane bizim. Aynen otuz altı K. Sen git Afrika'ya git. Tamam, biz de Fransa'nın abi İspanya üzerinden dalmaya başlayalım artık. Fransa heriften bir hüpletmemiz lazım. Ee, bu savaştan Tunus'u da alabiliriz tamamen. Ama Tunus'tan daha güzel bir şey var. Bu savaştan tamamen buraları alabiliriz. Yani e, Napoli topraklarını alabiliriz. E, güzel bir savaş olmasını umuyorum. E, başka vermemiz gereken bir şey var mı? Sakız Adaları kesinlikle bizim korumuz. E, burası da kesinlikle bir korumuz. Bir de Kefa falan filan geldi. Ben bunları da fullemesini korlayacağım. Hiç uğraşmayacağım abi. Buraları hiç, e, yok eyalet çıkar falan filan. Onlara girişmeye gerek yok. Bunlar küçük topraklar. Zaten başka bir şey de çıkmıyor bunlardan. E, şuradan geliştirebileceğim şeyler varsa abi geliştir. Bu buraları geliştirmek önemli. Burayı da geliştir. Tamamdır. Hızlıca abi. Hatta binalara da bakalım ne basabiliyormuşuz. Ee, bir tane düşmanımız düşmüş. İspanya, Commonwealth. Bu ikisi bizim tamamen düşmanımız. Ee, Commonwealth'a dalabiliyor muyuz? Dalabiliyoruz aslında. Commonwealth'ten de güzel topraklar alabiliyoruz. Ee, buradan hatta Fransa geliyor mu? Gelmiyor. Ama Bohemia gelmesi lazım. Aynen Bohemia geliyor abi. Baya güzel bir ordu çıkarabiliriz. Hiçbir şey de yapamazlar. Irak Rehin eyalet değilmiş abi. Hemen Irak'a diyelim ki Rehin eyalet ol. Ee, buradan anlayabilirsiniz. Hatta bir bakalım kimler Rehin eyalet değilmiş. Dalmaçya değilmiş. Transilvanya bunlar kalacak zaten. Ee, Karadağ Rehin eyalet. Sen Rehin eyaletsin. Provence'ı da hatta şey yapmamız lazım. İlişkilerimiz hafiften de düzelmiş. Çok güzel abi. Eyalet. Provence eyalet olsun abi. Bizi X'ten kurtarsın. Ee, o X'ten kurtardıktan sonra abi ilk yapacağım iş tabii ki de bu abiye dalmak. Ama bunun için biraz bir yirmi favor falan kasmam lazım Provence'da. Bir o yirmi favor'ı kasayım abi. Ondan sonra abi İspanya Savaşı'na doğru artık hazırlanmamız lazım. Büyük bir İspanya Savaşı vermeyi düşünüyorum.